Bugün Pembiş'le beraber videolarımıza devam edeceğiz. Bugün videoda tabii ki de Adana merkez patlatacağız. Adana merkez. Tabii ki de. Az şimdiden şarkıyı açayım ben.
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla, ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Kafa cıgarayla patlatır beni. Dedik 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 çıkıyor bana içindeki hisler. Oğlum bak bu adam çok çok işler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer kızmayı döşelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerirse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Varıyana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük usta. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bandalya başladın bre? E unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum madde filan.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Evet arkadaşlar, Adana merkez açtık ve koptuk eminim. Bu videoyu da şimdiden sonlandırayım ben.